Bild'in haberine göre, Bayern Münih forması giyen Kim Min-jae'nin, ara transfer döneminde takımdan ayrılması beklenmiyor. Fenerbahçe'nin, Güney Koreli stoperi devre arasında kiralayabileceği konuşuluyordu. Alman devinde Kim'in kalma ihtimalini artıran gerekçe ise sakatlık. Nasıl dönecek? Bayern Münih'te Japon stoper Hiroki Ito'nun sakatlıktan nasıl döneceği bilinmiyor. Ayrıca şu anda savunma hattının geneline bakarsak, Alphonso Davies ve Josip Stanisic'in de benzer sorunları var. Kim Min-jae her ne kadar istediği süreleri bulamasa da rotasyon oyuncusu olarak önemli görülüyor. Süreleri düştü. Kim Min-jae bu sezon Bundesliga'da iki maça çıkarken sahada sadece doksan bir dakika kaldı. Bu süre içinde bir asist yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde ise iki karşılaşmada yüz otuz beş dakika oynadı. yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun, Bayern Münih'le otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukabelesi bulunuyor.